Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, gerçekten çok ama çok zorlu bir yılı çok şükür bin şükür gerimizde bıraktık. 2020 yılına veda ederek 2021 yılına merhaba dedik hep birlikte. En büyük dileğim, arzum ve temennim sizlerin ve tabii ki benim öncelikle sağlık, huzur, mutluluk dolu bir yıl geçirmemiz Allah'ın izniyle inşallah. 2021 yılını da en az hasarla ve en güzel şekilde bizi yüceltecek, yükseltecek insanlarla, bizi mutlu edecek olaylarla bitirmeyi Rabbim hepimize nasip ihsan eder inşallah diyorum. Ve evet, bugünkü açılımımız arkadaşlar Ocak ayı için. Bakalım bakalım Ocak 2021 yılında, Ocak ayında neler yaşayacağız? Şöyle bir genel anlamda haydi bir bakalım bakalım. Her zaman olduğu gibi bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve şöyle odaklanmanız ve rezone olmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Kendinizi niyetleyebilirsiniz. Eğer aklınızda birisi varsa onu da niyetleyebilirsiniz. Ocak ayında bakalım o da neler yaşayacak diye onu da düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, genele, bütüne, kolektif bir açılım olduğunu unutmuyoruz. Eğer ki benden özel ya da kişisel danışmanlık almak isterseniz de 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un Atre Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabını takip etmeyi lütfen unutmayın. Evet, haydi bakalım bakalım rezone olundu Ocak ayı için. Bakalım Ocak ayı 2021. Şöyle bir her birinize genel anlamda ne gibi mesajlarla gelecekmiş. Bakalım kartlarım sizlere neler diyecekmiş arkadaşlar. Evet, böyle kokinalı bir Ocak ayı çekmek istedim ki kokina çiçeğini çok severim. Yılbaşı çiçeğidir, yılbaşına özel bir çiçektir ve şans getirdiği söylenir. Umarım sizlere de, bize, bana da, hepimize şans getirsin. Evet, şunu da aldım mı tamam diyorum. Haydi bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım genel anlamda Ocak ayına gelen mesajlara.
Evet arkadaşlar, Ocak ayı bayağı bir hareketli bir ay olacağı benziyor. Gördüğünüz gibi kartlarımdan gelen mesajlardan birazdan zaten yorduğumda da anlayacaksınız ki evet, kararlar, kararlar, kararlar. Netleşiyoruz demek ki Ocak ayında net bir zaman dilimine giriyoruz arkadaşlar. Güzel. Her konuda mümkünse tabii ki bu. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle Ocak ayı için az önce dediğim gibi net keskin bitişler ve net keskin kararlar zamanı olacak arkadaşlar. Aşk hayatınız, iş hayatınız, sosyal çevrenizle bağlantılı net keskin bitiş kararı alabilirsiniz. Ve bu kararlar ilk etapta sizi biraz üzse de ya da yıkıma uğratsa da acaba doğru mu yaptım, doğru mu karar verdim gibi gibi sizin kafanızda bir sürü düşünceler oluştursa da daha sonra bunun gerçekten sizin hayrınıza olduğunu fark edeceksiniz. Özellikle bu ay içerisinde sizin arkanızdan, sizden habersiz çevrilen işler ya da sizin arkanızdan kurulan tuzaklar ya da sizin arkanızdan oynanan oyunlar oldu ise ya da böyle durumlara daha önceden maruz kalmış iseniz bunların da ortaya çıkacağı bir ay olacak. Bu ay gerçekten düşüncelerinizi projelendirip hayata geçirebilirsiniz. Aşk hayatınızda da olur, iş hayatınızda da olur, genel anlamda da olur. Kafanızda her ne düşünüyorsunuz, örnek olarak vereyim, işte kredi çekeyim ev alayım diyorsanız alabilirsiniz. Ya da işte arayayım şu arkadaşımı, onunla bir yüzleşme, hesaplaşma yaşayayım diyorsanız yapabilirsiniz. Ya da işinizle ilgili bir planınız, projeniz var ise, yani bunu siz tabii her zaman olduğu gibi hayatınızdaki senaryoya göre alın lütfen. Ve bu ay içerisinde o düşüncelerinizi projelendirip artık hayata geçirebilirsiniz. Çevrenizdeki mecburi bağınız olan insanlara lütfen dikkat edin yine bu ay içerisinde. Hani bazı insanlar vardır, pek sevmeyiz ama ve lakin mecburen katlanmak zorundayızdır. İşte iş arkadaşımızdır, ev arkadaşımızdır, okul arkadaşımızdır ya da bir akrabamızdır yani sevmezsiniz ama mecburi görmek zorundasınız ve katlanmak zorundasınızdır gibi. Böyle birileri var ise de etrafınızda bu kişilere karşı da lütfen dikkat edin. Zira maalesef ki size zor durumda bırakmak ya da size zorluk çıkarmak adına bazı eylemlerde bulunabilir. Tabii ki bu eylemlerde sizi biraz üzebilir ya da bazı işlerinize ket olabilir. Bunlara maruz kalmamak için de ne yapıyorsunuz? Böyle insanlara ya da insan varsa dikkat ediyorsunuz.
Yine bu ay biraz sabırlı olmanız gereken bir ay olacak. Özellikle maddi ve manevi anlamda kendinizi bereketsiz ya da verimsiz hissediyor olabilirsiniz. Sanki tutunduğunuz bütün dallar kurumuş, neye elime alsam elimde kaldı diye düşündüğünüz bir konuda aniden gelişecek olaylar belki de sizi hiç ummadığınız bir aşamaya getirebilir. Özellikle yolculuklar ve yollar gündeminizde çok olabilir bu ay içerisinde. İşte kısa kısa yollar olabilir. Gitmeniz gereken belki uzun mesafeli yollarda olabilir. Ama ve lakin bu yollarda ikilemlerde kalmayın lütfen. Çünkü şimdi burada mecazi anlamda bir yol içinde bunu konuşabilirim. Çünkü o çıkacağınız yollar belki de sizi net bir sonuca götürecek, net bir karara götürecek. Bu yüzden dolayı da bu yollara çıkın ama ve lakin dediğim gibi lütfen sabırsız olmayın arkadaşlar. Mümkün olduğunca olayları akışa ve zamana bırakın. Zira sizin de elinize geçecek çok önemli kozlar, çok önemli belki de silahlar olacak. Tabii bu mecazi anlamda konuşuyorum burada. Yani böyle belki de o haber gündeme düştüğünde böyle bomba etkisini yaratacak şeyler öğrenebilirsiniz, duyabilirsiniz, kulağınıza gelebilir ya da şahit olabilirsiniz. Bunları aman ha aynı anda hemen böyle ortalığa ya da gündeme getirmeyin. Daha sonra zamanı geldiğinde bunlar sizin için çok kıymetli belgeler olacak. Bunları sakın unutmayın. Özellikle ilişkiler anlamında şanssızlık yaşıyor iseniz ya da kendinizi mutsuz hissediyor iseniz bununla ilgili hedefleriniz olacak. Bu hedefler özellikle ilişkinizdeki düzensizliği bitirmek adına az önce de dediğim gibi bir karar vermek olabilir. <laughs> Kızım, kızım Mila. Bu arada Mila görünüyor mu yine bilmiyorum ama dayanamadı. Kokinaları çok seviyor, geldi. Artık onunla idare edeceğiz böyle. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Yine bu ay içerisinde eğer ki devlet kapısında ya da mahkemede bir işiniz var ise ertelenmiş bir davanız olabilir. Sonuca gidemediğiniz bir durum olabilir. Aşkım ama annem bana izin ver. Bebeğim, evet. Dediğim gibi arkadaşlar, devlet kapısında resmi bir yerde ya da mahkemelik bir işiniz var ise onun da ertelemeler gündeminizde olsa bile sonuç itibariyle zafer sizin olacak, kazanan siz olacaksınız. Gönlünüzü kalbinizi ferah tutun. Yine geçmişten gelen kişi ya da kişiler gündeminizi meşgul edebilir aşk hayatınızla ilgili.
Özellikle de hırs yaptığınız, gelsin gelsin işte niye gelmedi, niye dönmedi, niye aramadı, işte niye yanımda değil diye düşündüğünüz her kim var ise düşündüğünüz tabii ki niyetlediğiniz bu kişilerin de özellikle bu ay içerisinde aniden gelişi, araması ya da yanınızda olması gündeminizi meşgul edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Kafanda belirlediğiniz bir şeyler olabilir. Bu ay özellikle bunları biraz erteleyin, çok acele etmeyin. Doğru zamanda doğru adım atarsanız kazanan siz olursunuz. Bir de maalesef etrafınızdaki iki yüzlü ya da size sadakatsizlik yapacak dost olduğunu zannettiğiniz birilerinin sadakatsizliklerini ya da hainliklerine maruz da kalabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz böyle durumlarda? Hep diyorum, gördün deli dön geri. Çok da onların istediği şeyi yapmayın. Çünkü onların da istedikleri o hainlikle, o ikiyüzlülükle belki sizi bir kaosun içine sokmak ya da sizi bir tartışma ya da münakaşa ortamına sokmak olabilir. Mümkün olduğunca bunlardan kaçınıyorsunuz. Sinir strese hakim olun diyorum arkadaşlar. Baş bölgenize ve mide bağırsak sisteminize bu ay çok dikkat edin. İşte kulak, burun, boğaz ya da mide ve bağırsak sisteminizle ilgili gelir geçer sağlık problemlerine de maruz kalabilirsiniz. Aman ha dikkatli olun yediğinize, içtiğinize ve özellikle son olarak Ocak ayı içerisinde başlarken söylemiştim, net kararlar var. En önemli karar hayatınızla ilgili bir değişim kararı almak olacak arkadaşlar. Bu değişim işte evlisiniz, belki boşanma kararı alacaksınız. Belki bekarsınız, evlilik kararı alacaksınız. Ya da evinizden taşınma, işinizi değiştirme, şehrinizi değiştirme gibi gibi gibi. Özellikle bu ay net kararlara odaklanacaksınız. Evet, özellikle de ikili zaman veriyorum. Yani Ocak ayının ikisi, 12'si, 22'si olabilir. İkili bir tarih olabilir, pardon saat olabilir gibi gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Bu yılın 2021 yılının her birinize öncelikle sağlık, sıhhat, bolluk, bereket, huzur, aşk ve mutluluk dolu bir yıl olmasını tekrar tekrar temenni ediyorum canı gönülden. Bunca zamana kadar birlikte geldik. Koca bir yılı birlikte devirdik. İnşallah 2021 yılında da yine sizlerle birlikte koskocaman büyüyen bir Makbuş ablanın sevgi kanalı olarak devam ederiz diliyorum. Bu da benim en büyük dileğim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki hayatımdasınız. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.